Uzak Şehir sezon finaline doğru Kaya'nın başına ne gelecek? Gözlerini kaybedecek mi? Uzak Şehir dizisi sezon finaline sayılı günler kala öyle bir bölümle geliyor ki yalnızca finalin yaklaşmasından değil, yaşanacak çarpıcı gelişmelerden dolayı da çok konuşulacak gibi görünüyor. Şimdiden sosyal medyada yankı uyandırmaya başladı bile. Önümüzdeki bölümde dizinin gidişatını ciddi şekilde etkileyecek sahneler izleyiciyi bekliyor. Bu bölümde tartışılacak pek çok konu olsa da biz bu videoda özellikle Kaya karakterine odaklanmak istiyoruz. Zira izleyicilerin en çok merak ettiği mesele onun yaşadığı kazanın sonucu ne olacak? Yeni fragman yayınlandı ve detaylara baktığımızda abartılı ya da beklenmedik bir gelişme görünmüyor. Fragmandaki sahneler gösteriyor ki Kaya'nın ölüm riski bulunmuyor. Yani karakter diziden çıkmayacak gibi görünüyor. Bu da seyirciyi bir nebze rahatlatmış durumda. Ancak burada dikkat çeken, göz ardı edilmemesi gereken bir detay var. Daha önce de değindiğimiz gibi Uzak Şehir dizisi aslında Elayba adlı başka bir yapımdan uyarlama. Elayba'da Kaya karakterinin orijinali benzer bir kazanın ardından görme yetisini kaybediyor, yani trajik bir şekilde kör oluyor. Şimdi akıllara gelen soru şu: acaba Uzak Şehir'de de aynı senaryo mu işlenecek? Kaya karakteri burada da gözlerini kaybedecek mi? Şimdilik bunu öngörmek zor. Fragmandaki atmosfer ve karakterlerin verdikleri tepkiler bu yönde bir gelişmeye dair güçlü ipuçları sunmuyor. Benim kişisel görüşüm şu yönde: Kaya bu kazadan büyük ihtimalle sağ kurtulacak ve gözleriyle ilgili herhangi bir sorun yaşamayacak. Elbette bu olay dizide önemli bir kırılma noktası olabilir. Ancak yapımcıların karakteri bu kadar erken fiziksel bir engelle karşı karşıya bırakacağını sanmıyorum. Tüm bu soruların kesin cevabını ancak bölüm yayınlandığında öğrenebileceğiz. Ama şu çok net ki yaşanan bu kaza sezon finali öncesinde heyecanı zirveye taşımış durumda. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kaya gerçekten bu kazayı hafif atlatabilecek mi? Yoksa Elayba'daki gibi dramatik bir değişim mi yaşayacağız? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşın. Bu tarz detaylı analiz videolarının devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın.